Merhaba, ben Ayhan Sinmaz. Bugün sizlere Şükrü Özay tarafından yazılan Diksiyonun Anahtarı isimli kitabı tanıtacağım. Bu kitap, güzel konuşmanın inceliklerini, temel prensiplerini ve pratik uygulamalarını siz değerli okurlara sunmak amacıyla kaleme alınmıştır. Günlük yaşamda, iş hayatında, sosyal ortamlarda veya topluluk önünde etkili konuşmanın yollarını öğrenmek, kendimizi daha iyi ifade edebilmemizi ve karşılaştığımız zorlukları aşmamızı sağlar. Güzel konuşma sadece bir yetenek değil, aynı zamanda sürekli geliştirilebilecek bir sanattır. Sizler de kitap boyunca Türkçemizin büyüleyici dünyasında bir yolculuğa çıkacak, ünlü hatiplerin sırlarını keşfedecek ve kendi konuşma tarzınızı nasıl geliştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Sözcüklerin sihirli gücüyle tanışırken güzel konuşmayı öğrenmenin hazzını yaşayacaksınız. Güzel konuşma sanatının derinliklerine inerek bu beceriyi hayatınızın her alanında kullanabilir ve böylece kendinizi daha özgüvenli, etkileyici ve başarılı bir birey olarak bulabilirsiniz. Şükrü Özay Beyefendi kitabı ismime imzalamış. Şimdi sizler de bu büyülü dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Bu kitabı yazdığı için Şükrü Özay Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunarım.